Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı tek sayı olması gerekiyor. Yani 2 ve 2'nin katları artı 1 diyelim. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Şöyle bir ilmek daha ilave edelim. 17. Toplamda 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazla ipimi de aldım ve başlayalım. Şimdi ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra düz öreceğim. Kenar ilmeğimi de ördüm ilk sıra olduğu için. Modeli arka yüzden kuracağız. Bir sıra düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi dediğim gibi arka yüzden kuracağız ama bu işlemi bir kere mahsus yapacağız. Yani model aslında ön yüzden kurulacak. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir düz, bir ters.
Dediğim gibi bu işlemi bir kereye mahsus yapıyoruz. Ön yüzden modelimi kuracağım. Bu işlem arka yüzden yapılıyor. Bir düz ve kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, şimdi modelimin tamamıyla kurmaya geçeceğim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bakın bir ters bir düz ilmeğim var. Şimdi şöyle düz ilmeğimin içinden değil altından bir ilmek çıkardım. Çıkardım ve uzattım. Bir arttırma yaptım. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. 2 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Tekrar bakın buradaki ters düz ilmekten şöyle alt kısmından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm ve çıkardım. Tekrar ters ilmeğim değil, düz ilmeğimin şöyle bir altından şöyle ilmeğimi çıkardım. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz örüyorum ve çıkardım. Devam ediyorum. Ters ilmeğim değil, düz ilmeğimin şöyle alt kısmından ilmeğimi çıkardım. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte düz ördüm. Tekrar yapacağım. İpim ayrıldı. Modelin birinci sırası bu şekilde. Model iki sırada bir kendini tekrar ediyor zaten. Yapım aşaması oldukça kolay yani. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz ördüm. Sonuncuyu yapıyorum. Yine şöyle alt kısımdan ilmeğimi çıkardım. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak şöyle öreceğim. Sıkı ördüğüm için biraz zorlanıyorum. Evet.
Şimdi ipi benden yana aldım. Ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimizi ön yüzden kurmuş olduk. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim benden yana, ters ilmeğimle yanındaki ilmeği birlikte ters örüyorum. İki ilmeği yani. Şöyle ikisini birlikte ters ördüm ve çıkardım. İpimi arkaya aldım. Bakın bu ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar buradaki ilmekle buradaki ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Burada kalan ilmekle bu baştaki ilmeği ikisini birlikte ters olarak örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Şu iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu ilmeğimle zaten ilmekler üçlü gruplar halinde. Bakın bununla bunu birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ortadakini düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine bakın bununla bu ilmeği birlikte ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Ortadaki ilmeği düz. İpi benden yana aldım. Yine bu iki ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğim düz. Bu ilmeğimi de tek olarak ters, kenar ilmeğini de ters ördüm. Şimdi şöyle göstereyim size. Modeli bir kez kurduk normalde. Şimdi bir kez daha birlikte kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi az önce düz ilmekte yapmıştık bu işlemi. Şimdi bakın bu ilmeğim düz. Bu sefer terste yapacağız. Şöyle yeri belli zaten şurası. Buradan bir ilmeğimi çıkardım, uzattım. Bir doladım. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz ördüm ve çıkardım. Devam ediyorum. Bakın yine ters ilmeğimin alt kısmından ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Tekrar bakın şuradan bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Devam ediyorum. Ters ilmeğimin alt kısmından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İkisini bir düz olarak ördüm.
Gördüğünüz gibi modelin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Son kez yapıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Şöyle ters olarak. Pardon, ara ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Model kendini belli etmeye başladı. Devam ediyorum. Şöyle kenar ilmeğini aldım. Bakın burada zaten ilmekler üçlü gruplar halinde. Başlarken burada bir tane tek var. Bununla bu ilmeğimi ters, ortadakini düz, İpi benden yana aldım. Tekrar iki ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde devam ediyor modelimiz. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Bundan sonra daha fazla devam etmeme gerek yok. Model zaten kendini tekrar ediyor. İki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, şöyle göstereyim size. Model kendini iyice belli etti. Dediğim gibi kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim modelimi. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Evet. Ben burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Lastiğin üzerinde daha güzel durdu modelimiz. Yani lastik isteyen bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Arka yüzü de gayet güzel duruyor modelimizin. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk süeterlerinde, yeleklerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.